Selam arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ne çekiyorsun Aleyna derseniz e, şu an okuduğum okulu çekeceğim. Size demiştim hangi okulda olduğumu. E, ben şu an Kuşadası Meslek Yüksekokulu'ndayım ve okulla ilgili hiçbir video bulamadım gerçekten. Aradım, taradım, dışını içini çeken kimseyi bulamadım. Orada okulda anılarını anlatan birini de bulamadım. Evet, şu an çok fazla bir anımız yok ama okulu size tanıtacağım, göstereceğim. Eğer izleyenler olursa şimdiden benim şu an çok hoşuma gitti. İleride ne olur bilmiyorum ama yani burada güzel şeyler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Şimdiden size hoş geldiniz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Çekmeye başlıyorum. Öncelikle size söylüyorum. Hemen dağın yanında okul. Şöyle. Bakın dağ da gözüküyor. Onun dışında buraları, aşağıları zaten hep zeytinlik, işte meyve sebzelerin olduğu yer. Şuranın hala ne olduğunu bilmiyorum ben de. <laughs> Onun dışında okul böyle. Şöyle okulu göstereyim. Aşağıda kantin var. Onun aşağısı zaten şurası giriş. Ee, otur, oturma yerleri var öyle iki üç tane. Çok büyük bir zaten bahçesi yok. Spor salonu var. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Zaten şu an bir ders aldık ama yani gayet sıralar, sınıflar mükemmel. Arkadaşlar ben oranın ne olduğunu buldum. E, mutfak atölyesiymiş. Atölye varmış. Zaten gözümüzün önündeymiş de biraz bakmamışız yani gerçekten. Aslında bize söylemişlerdi. Orada bir atölye var. Yanlış hatırlamıyorsam okulun iç tarafında sağ tarafta kalan bir atölye var. İki tane atölyesi var okulun aşçılık bölümü için. Ben okulu gayet beğendim. Dediğim gibi okul çok güzel duruyor şu an. Yani benim çünkü hayal ettiğim çok kötüydü gerçekten. Benim hayalim bambaşkaydı ama hayal ettiğimden de güzel çıktı. Bu yüzden mutluyum. Şöyle okulun girişini size göstereyim. Girişi böyle. Direkt zaten buradan girince derslikler falan sağlı sollu derslikleri görebiliyorsunuz. Girişini çekeyim size şöyle. Şurada zaten e, aşçılık ikram hizmetleri bölümü için olan bölüm burasıymış. Burası e, bizim ya burada olacağız ya da dediğim gibi dışarıda. Burası şefin odasıymış. Eğitim mutfağı buradaymış ama kapısı kapalı. E, açık olsaydı direkt gösterecektim. Şöyle. Ben demin şurada ders aldım genel turizm için. Şöyle. Zaten burada neyin nerede olduğu gösteriliyor. Burası da herhalde yemekhane. Şöyle göstereyim. Benim ders aldığım yerde burası.
Şöyle. Gayet güzel gerçekten. Ben sıraları bile çok kötü bekliyordum. Yani beklediğimin üstünde tahtası, yani öğretmen zaten ders anlatırken çok güzel bir ambiyans oluyor. Yani bakın. Ya bu kadar kişi zaten yok. Toplasanız gerçekten bugünkü derste en fazla otuz kişiydik. Ama gerçekten ders çok güzel geçti. Öğretmenimiz çok tatlıydı. Aynı zamanda buranın müdüresiymiş. Gerçekten o kadar tatlı bir hanımefendi ki dersi o kadar güzel anlattı ki yani derste değil sanki bir arkadaşımla sohbet ediyormuş gibi bilgiler aktardı ve şu an hala her şeyi hatırlıyorum. Notlarımı çok güzel aldım. Öğretmenler açısından şu an mutluyum. İyiler. Ama zamanla ne gösterir bilmiyorum ama şöyle bir kural da var. Sen ne kadar iyi olursan karşındaki de sana o kadar iyi olur. Sen karşındakine iyi olursan o da sana iyi gelir. Yani öğrenciye takma gibi bir durum olacağını düşünmüyorum. Çünkü öğrenciye takan insan yani karşıdaki kişi kötü olduğu için takıyordur. <laughs> Bu kuralı da bilin yani gerçekten. Siz iyi insan olursanız öğretmen de size iyi olur. Şöyle, gerçekten çok tatlı. Şimdi e, kütüphanenin olduğu taraftayım. Kütüphane varmış. Daha sonrasında müdür, e, müdürlerin orta katta diye biliyorum. Giriş kısmında sadece mutfak dersinin olduğu yer var. Bir de bir iki tane derslik var. Onun dışında geri kalan üst taraf sadece müdürlere ait. E, öğretmenler odası, işte çay ocağı gibi şeyler var. Onun üstü yine aynı şekilde derslikler var. Yani bizim olduğumuz yerler gerçekten çok hoş, çok tatlı. Onun dışında ne çekebilirim diye düşünüyorum şu an okulu tanıtmak amacıyla. Düşündükten sonra geri geliyorum. Şöyle lavabosunu tanıtmak istedim. Yani gayet normal, standart. Kombinim nasıl? İlkokul günün kombini. Onun dışında üst kat var böyle. İkinci katta da aşağısı böyle gözüküyor. Dediğim gibi komple öğretmenlere ait burası. Müdüre hanımın, işte müdür yardımcısının yerleri var. Müdüre hanım ve müdür yardımcısının yeri olduğu için çok çekmek istemedim orayı. Ama gerçekten oraları da gayet temiz, daha gayet düzgün. Okulun içi de gayet devlet okuluna yakışacak bir şekilde. Eğer burayı yazmak istiyorsanız yazabileceğinizi düşünüyorum. Çok çok aşırı kötü bir olanağı yok. Yeni bir sınıfa daha girdim. E, bu sınıf biraz daha diğerlerine göre küçük, şöyle görebilirsiniz. Ama yani gayet de temiz. Hatta size arka taraf dağ dediğim tarafı görüyor. <laughs> Hemen orayı gösteriyorum. Bakın.
Şöyle. <laughs> Hakikaten yani dağın eteklerindeyim. Bence buna rağmen çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani beklediğimden de güzel. Camı kapatıyorum içeriye bir şey girmesin diye. Çünkü burada çok fazla domuz varmış duyduğuma göre. Yeni bir sınıf buldum. Kocaman. Hakikaten kocaman. Bu kadar kişi gelip burada ders yapıyor mu ya? Hemen çekiyorum size. <laughs> Uzunluğu farkında mısınız? Bilmiyorum ama gerçekten upuzun. Şöyle size şeyleri de göstereyim. Yine aynı şekilde kampüs. Bakın. Gayet güzel manzaramız. Bir de e, oturaklar mesela şöyle. Onu da göstermek istedim. Yani rahat, gerçekten çok rahat bir yer. Bakın diğer taraftan gösteriyorum şu an. Deniz gözüküyor arkadaşlar. Deniz. Bakın. Şu zaten biz de deniz tarafında oturuyoruz. Sahil tarafında. Yani sahile bizim evimiz neredeyse bir beş dakika mesafe. Okulla da evimizin arası bir on beş dakika falan. Şöyle bu da arka taraf. Onu da göstereyim hemen. Gayet normal işte. <laughs> Zaten şuraları hep çiçek, ay çiçek nereden çıktı kız, zeytinlik, böğürtlen, yani meyve sebzenin olduğu taraflar. Aşağı tarafında sanayi sitesi var. Zaten okulda sanayi sitesinin hemen karşısında kalıyor. O kadar. O, şu yol Kuşadası'na gidiyor. Bu yol Davutlar Merkez'e gidiyor. Zaten bizim evimiz de Davutlar Merkez'de. O kadar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Okulun içi, dış tarafları bu kadardı. Onun dışında zaten çok da bir şey yok yani. Kantin var hemen arka tarafımda duran. Ee, oturacak işte çardaktır, banktır onlar var. Gayet yeşilliğin içinde, dağın eteklerinde. Onun dışında ulaşımı belki biraz sıkıntı olabilir. Biraz hani otobüs, burada otobüs yok. Sadece minibüs tarzı şeyler var. Minibüsler de zaten öğrenciye yirmi lira alıyor falan işte. Ee, çoğunlukla minibüs var aynen. Otobüs sakın aramayın. Biz kart çıkardık. Kart çıkarmamıza rağmen gidip almadık çünkü otobüs yok. Her yer minibüs. <laughs> Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu okulu tercih ediyorsanız hayatınızda başarılar. Benim için de başarılar. Sağ olun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın tam videoyu kapatıyordum. Bunları da göstermeden olmaz. Böğürtlenlerimiz her yanda. Zaten aşağısı valla zeytinlik mi artık ne orayı hiç bilmiyorum ama şeftali benziyor.
Şeftaliye benziyor ya.
Ondan sonra mandalinaya benziyor. Limon da olabilir. Zaten bu taraf komple dağ. Tamamen dağ. Bir de şöyle bir sorun var. Burada hayali hayali yaya geçitleri falan var. Lütfen yaya geçidini kullanın ama <laughs> tamam mı? Yol artık dağa mı çıkar, nereye çıkar bilmiyorum ama siz yine de dağ yaya geçidini kullanın. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bak yine yaya geçidini kullan diyor. Bu otobüs yerleri var ya, onlara sakın güvenmeyin.
Duraklar boş.
Sakın ama sakın. Hiçbir şekilde otobüs geçmiyor. Minibüs geçiyor. Minibüste de yolun üzerinde durmalısınız ki sizi alsın. Durakta durursanız almıyor. Görmüyor, gidiyor. O yüzden yani bunları bile